Kaza Üçdutlar Mahallesi'nde meydana geldi. Mert Y yönetimindeki otomobille Tuncay B yönetimindeki otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle her iki otomobil de yol ortasına savrulurken sürücülerden Tuncay B araçta sıkıştı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil servis ekiplerinin yanı sıra itfaiye ekipleri sevk edildi.
Bak ayakta durabiliyor.
İtfaiye ekipleri ve sağlık çalışanlarının çalışmaları sonucu yaralı sürücü araçtan çıkarıldı.
Yavaşça oturuyor. Sol koluna mukayyet ol. Sol tarafını elleme fazla. Abi sen gel gel ben tuttum seni. İn, in, otur.
Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan sürücüler ambulansla Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Tamam. Yavaş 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 yavaş.
Tamam, sakin.